Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Reis. Bugün sizlere biraz Pelagornis'ten bahsedeceğim. Konuşamadım az önce. Pelagornis bir şöyle anlatayım size, daha doğrusu göstereceğim az sonra da. Pelagornis bir martı arkadaşlar. Çoğunuz belki de suyun üstünde giderken görmüşsünüzdür. Ama şunu da söylemek gerekiyor ki işte bakın şu anda üstünde. Allah. Pelagornis hedeflerini tutamaz. Yani yukarı kaydırdığımızda sadece uçar. Tek yaptığı bu. Ama aynı zamanda suyun üstünde inebilir ve balık yer. Pelagornis'in eğeri yani bir daha bakalım mı? Engram'dan göstereyim mi? Şimdi bak. Pelagornis 43. levelde açmıyormuş arkadaşlar. He, piscivore yani. Anlayacağınız üzere balık yiyor. Aynı zamanda çok şirin bir şey. Ama renkleri bazen çok iğrenç olabilir. Kendim biliyorum. Pembe erkek bir tane Pelagornis var çünkü. Evet. Pelagornis suyun üstünde gayet de hızlı ilerleyebilir ama enerjisi çok hızlı biter. Aynı zamanda çok fazla ağırlık da taşıyamaz. Bakın ben 77 kilo aldım yanıma bilerek. Kendime. Adam balık etleriyle birlikte zaten kendisi 117 kilo. Eğer zaten 20 kilo deseniz yani o ağırlığı şey 20 kilo eğer çıkarttın. Et sana 97 bir dakika. Aynen 97 şey ağırlık. Kilo işte anladınız. Burada zaten bez yapılır mı şey? Giderken taş almaya buradan gideriz. <clears throat> Dediğim gibi Pelagornis suyun içine de dalamaz aynı zamanda. Çoğu martının aksine ördek olsaydı ama yok dalar. Bak deniyoruz. 10. Çoğunlukla adanın şu kısmında. Bir haritadan da göstereyim. Evet, oyun dondu gene. Haritanın şu kısımlarında bulunuyorlar, yani şu sulu kısımların tamamında bulunuyorlar. Nadiren adaya çıkarlar. Çıktığı adalarda şunun gibi taş adalar. Adalar dediysem yani Ascens'de oynuyorsanız belki burada birkaç tane ada var diye genelleme. <clears throat> Size şimdi de Pelagornis'in eğer bulabilirsem kaşif notunu göstereceğim. Buraya giriyoruz. Kaşif. Nerede? Bu mu? Yok bir kayrık. İşte Pelagornis. Yani rengi burada bile çok kötü. Bakın görüyorsunuz. Büyütelim şöyle. Pençesi yok. Kesinlikle binilebilir ve yüzebilir gösteriyor.
Yani Pelagornis myocaenus. Yok, Myocaenus. Görüyorsunuz. Saldırı sesini duyabilseydiniz eğer daha iyi olurdu. Biraz tuhaf bir ses var. Evet, duydunuz. Ses çekin buradan, hepsini ısırırım sizi. Pasif bir canlıdır yani. Vursanız çoğunlukla bir şey demez. Bayıltmanız biraz zor olacak. Ama çok kolay bir tuzağı var. İlk başta Pelagornis'in yere inmesi lazım. Pelagornis yere indikten sonra kafasına saman bir tane şey koyun. Tam o yerde şöyle oturduğu zaman eğer üstüne bir tane saman zemin yerleştirirseniz, yani saman temel, o zaten onun altına sıkışacaktır. Siz de oklayarak ya da kafasına odundan vurarak evcilleştirirsiniz. Canları da çok az. Size istatistiklerini şöyle göstereyim. Bak, sağlık 252. Dayanıklılık görüyorsunuz zaten. Oksijen. Ne ne ne. Oksijene aslında burada yer verilmiyor farkındaysan. Ve şurada sünger bolluğu var. Oh yeah. Evet, gördüğünüz gibi burada da hoş karşılanmadım. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.